Evet arkadaşlar, sınıfta uygulanan, sınıf içinde uygulanan öğretim tekniklerimize devam edelim. Bunlardan birincisi arkadaşlarım eğitsel oyun olsun. Eğitsel oyunda unutmamanızı istediğim ilk kriter, bir kere oyun çağında arkadaşlarım olan öğrenciler için kullanılması gerekir. Yani ne demek istiyorum? Çoğunlukla okul öncesi dönemi ve ilkokul dönemini arkadaşlarım yaşayan çocuklar üzerinde kullanabileceğimiz bir öğretim tekniğidir. Ve mutlaka arkadaşlarım bir konuyu öğrenirken eğlenceli bir ortam kuracaksınız. Ve bu eğlenceli ortamda çocuklar etkinlik yaparak ya bir konuyu öğrenecek ya da öğrenmişlerse o konuyu arkadaşlarım ne yapacaklar? Pekiştirecekler. Yani biz oyun oynatarak arkadaşlarım çocuklarımızın bir konuyu öğrenmesini de sağlayabiliriz. Ya da öğrenmişlerse o eğlenceli ortamda yaptığımız o oyun etkinliğiyle pekiştirmesini de sağlayabiliriz arkadaşlarım. Ve unutmayacaksınız, bizim oyunda sırasıyla bilmemiz gereken 3 temel amaç vardır arkadaşlarım. 3 temel amaç sırasıyla veriyorum. Bunlardan birincisi oyun oynarken çocuğun bilişsel, duyusal ve devinimsel alanlarda çok yönlü, yani bir bütün gelişimini dikkat alırız arkadaşlarım. Bu birincisi. Temel amaç bu yani arkadaşlarım. İkincisi, oyun oynarken çocuğumuzun somut deneyim yaşamasını sağlarız arkadaşlarım. Yani yaparak yaşayarak öğrenmesini. Üçüncüsü de arkadaşlarım oyun bir sosyal etkileşim aracıysa öğrencilerin aynı zamanda da sosyal becerilerini geliştirmeyi amaçladığımız bir öğretim tekniğimiz olacak. Özellikle arkadaşlarım amaçlarını sırasıyla unutmamanızı sizlerden rica ediyorum. Mantık bu. Şimdi geldim pazar yeri tekniğine. Pazar yeri tekniği de arkadaşlarım dikkat edin, daha çok öğrencilerin tanışmaları ya da fikir alışverişinde bulunabilmeleri amacıyla kullandığımız bir öğretim tekniği. Nasıl yapıyoruz? Öğretmen olarak bir soru soruyorsunuz arkadaşlarım ve şu önemli bir detay. Öğrencinin ellerine kartlar veriyorsunuz. Öğrenci bu kartlara, dikkat edin arkadaşlarım, cevap yazıyor, yakasına takıyor ve dikkat edin yakasına taktıktan sonra sınıfta dolaşmaya başlıyorlar. Ve arkadaşlarım dikkat edin, karşı karşıya geldiklerinde yaptıkları şey şu: birbirlerinin ellerindeki ya da yakalarındaki kartları okuyorlar arkadaşlarım ve tek koşul olması noktası durur arkadaşlarım. Bir kere olacak şekilde, bir kere olacak şekilde dikkat edin, karşılıklı beğenilenler değiştiriliyor.
Karşılıklı beğenilenler değiştirilir. Yani unutmuyorsunuz, pazar yerinde kart değişimi bir kez yapılır. Yani Ahmet'le Ali kartlarını değiştirmişse artık onlar ikili olmuş gibi düşünürsünüz arkadaşlarım. Kartlar değiştirildikten sonra da bütün kart değişimleri bitince neden değişim yapıldı? Bu arkadaşların bir değerlendirmesi yapılıyor. İşte pazar yeri tekniğinde temel ana kriteri budur arkadaşlarım. Unutmuyorsunuz. Demek ki öğretmenin tanışmak ya da fikir alışverişine bulunmak amacıyla arkadaşlarım bir soru sorması, bu soruya kartlara cevap yazılması, bu yazılan kartların yakaya takılması ve karşılıklı beğenilenlerin değiştirilmesi durumu söz konusu olan bir uygulamada pazar yeri tekniğini işaretlemenizi istiyorum öğretmenlerim, unutmuyorsunuz. Eğitsel oyun ve pazar yerinin özette temel mantığı bu canlar. Şimdi dikkat. Geldim düşünme becerilerinde size kısacık bahsettim. Lateral düşünme bağlamında. Hatırlarsanız ne demiştim? Çok yönlü ve sistematik bir şeyler yaptırıyorduk çocuklara bu teknikte arkadaşlarım. Lateral düşünmede de iki tane teknik geliştiriliyor. Bunlardan birincisi altı şapka, diğeri de altı uygulama ayakkabısı. Öğretmenlerim dikkat edin. Mantık şu. Biz öğrencilerimizin bir olay karşısında çok yönlü ve sistematik düşünmelerini istiyorsak eğer arkadaşlarım, bu tamamen altı şapkalı düşünmeyi kullandığımızı gösterecek ve bir olay karşısında öğrenci çok yönlü ve sistematik düşünecekse bu şapkaların hepsini kafaya sırayla takmak zorunda arkadaşlarım. Nasıl bir şey verelim mesela? Bu şapkaların anlamları neler? Beyaz şapkamız var biliyorsunuz. Siyah şapkamız var. Sarı şapkamız var. Kırmızı şapkamız var. Yeşil şapkamız var. Bir de mavi şapkamız var arkadaşlarım. İşte bir olay karşısında öğrenci bu 6 tane şapka rengini çocuklara arkadaşlarım sırayla kafalara taktırıyor. Ama şunu unutmayacaksınız. En son takılacak şapkamızın rengi mavi olmak zorunda. Ve bu şapkaların anlamlarına göre de düşünmelerini istiyoruz arkadaşlar. Yani ne demeye çalışıyorum? Beyaz şapkayı giyiyorsa tarafsız bir düşünceyle olaya bakacak. Siyah şapkayı kafaya takıyorsa karamsar bir bakış açısıyla olaya yaklaşacak. Sarı şapkayı giyiyorsa tatlı bir limon gibi iyimser bir bakış açısıyla olaya yaklaşacak. Kırmızı şapkayı giydiğinde duygusal bakacak.
Yeşil şapkayı giydiğinde yaratıcı düşünecek arkadaşlarım. Mavi şapkayı da en son taktığında bütün şapkaların ne dediğini, ne düşündüğünü irdeleyip değerlendirerek arkadaşlarım o olayla ilgili bir ne verecek öğretmenlerim? Bir karar verecek. Yani mavi şapkamızın da görevindeki mantık ne? Karar verici şapkamız olacak arkadaşlarım. Bu altı şapkalı düşünme. Peki ben çocuklarıma bir olay karşısında çok yönlü ve sistematik uygulamalar yaptırıyorsam arkadaşlarım, o zaman da 6 ayakkabı tekniğini kullanmış olacağım arkadaşlarım. Burada çok özel bir durum var canlar. Şunu unutmuyorsunuz. Öğrenciler 6 uygulama ayakkabısında en az bir renk, en fazla ise arkadaşlarım dikkat edin iki farklı renkteki ayakkabıyı ayaklara giyiyorlar ve o ayakkabının anlamına göre uygulama yapıyorlar arkadaşlarım. Yani ne demek istiyorum? Lacivert ayakkabımız var. Pembe ayakkabımız var. Kahverengi ayakkabımız var. Kahverengi. Turuncu ayakkabımız var. Gri ayakkabımız var ve mor ayakkabımız var. İşte bunların en az birini ya da en fazla iki rengini giyip uygulama yapacak. Nasıl? Lacivert ayakkabıyı giyiyorsa bir resmi ayakkabıdır arkadaşlarım. Ne yapacak kurban olduklarım? Tıpkı bir polis gibi kurala göre hareket edecek. Kurala göre uygulama. Bu birincisi. Pembe ayakkabıyı giyiyorsa, pembe ev terliğini giyiyorsa daha doğrusu arkadaşlarım dikkat edin, hemşire gibi insanları koruyucu ve hassas davranışlarda bulunacak bir uygulama yapacak. Kahverengi arkadaşlarım ayakkabıyı giydiğinde tıpkı bir heykeltıraş gibi esneklikten ve inisiyatiflerden yararlanacak. Yani olayda esnek bir uygulama, inisiyatifli bir uygulama yapacak. Hepsine şöyle bir uygulama diyelim. Turuncu çizmeyi ya da turuncu ayakkabıyı giyiyorsa tıpkı bir itfaiyeci gibi arkadaşlarım tehlikeyi azaltıp güvenlik sağlayacak. Güvenliği sağlayıcı bir uygulama yapacak. Gri ayakkabıyı giyiyorsa, gri spor ayakkabısını giyiyorsa arkadaşlarım dikkat edin. Yapacak olduğu iş nedir Gazi Hocam? Tıpkı bir dedektif gibi bilgi toplayıp araştırmacı bir uygulama yapacak. Araştırmacı bir uygulama. Mor binici çizmesini ya da mor ayakkabıyı giydiğinde ise arkadaşlarım tıpkı bir tiyatrocu gibi kendisine verilen role göre hareket edecek arkadaşlarım. Ya da role göre uygulama yapma diyelim arkadaşlarım. İşte orada verdiğim meslek dalları sizin arkadaşlarım o ayakkabının anlamını hatırlayamadığınızda mesleğin görevi size cevabı buldurabilir. Küçük bir tüyom olsun arkadaşlarım, unutmuyorsunuz.
Lateral düşünmedeki iki tekniğimizin temel mantığı da bu. Şimdi geldim çalışma yapraklarına arkadaşlarım. Bir kere şunu unutmayacaksınız. Çalışma yaprakları dersin kazanımlarına göre hazırlanan ve öğrencinin sadece bireysel çalışma ve uygulama yapmasını isteyen, hatta tek bir ders için, yani ben bir çalışma yaprağında birden fazla konuya yönelik çalışma yapmam. Hatta bir dersin bir konusuna yönelik hazırlanmasını beklediğimiz arkadaşlarım çalışma yapraklarıdır. Örnek veriyorum, satın aldığınız ya da dershanelere gidiyorsanız oralarda size dağıtılan yaprak testlerimiz arkadaşlar bizim için bir nedir? Bir çalışma yaprağıdır. Ve şunu unutmayın. Biz bir dersin her aşamasında ne yapabiliriz? Çalışma yapraklarını kullanabiliriz arkadaşlarım. Örneğin dersin giriş bölümünde daha çok arkadaşlarım bir çalışma yaprağı ön bilgiyi yoklamak amacıyla kullanılabilir arkadaşlarım. Bu bir. Dersin gelişme bölümünde, yani etkinlik bölümünde arkadaşlarım bir konuyu çalışma yaprağı üzerindeki etkinlikleri yaparak öğrenmeyi de sağlatabiliriz arkadaşlarım. Dersin sonuç bölümünde ise değerlendirebilmek amacıyla, yani öğrencilerimizin öğrenme eksikliklerini belirlemek ve gidermek amacıyla kullanabiliyoruz. O zaman diyorum ki ölçme değerlendirme dersinde biliyorsun, ön bilgileri yoklamak amacıyla kullanıyorsam dersin girişinde bir diagnostik değerlendirme, sonuçta ise öğrenme eksikliklerini belirlemek ve gidermek gibi bir amacımız varsa formatif değerlendirme mantığında kullanıyorsunuz. Ve buradaki asıl amacınız arkadaşlarım çocuğu o yapraktaki etkinlikleri yaptığında kontrol etmek ve ona anında dönüt ve düzeltme sağlamaktır. O zaman canlar şu ayrıntıyı unutmayacağız. Çalışma yapraklarında asla öğrenciye karne notu verilmez. Bunu unutmuyorsunuz. Senin amacın not vermek değil, senin amacın o konuyu anlayıp anlamadığını, öğrenip öğrenmediğini, bir eksikliğin olup olmadığını anlamaya çalışmaktır arkadaşlarım. Çalışma yapraklarında temel mantığı bu. Son kez söylüyorum, tek bir ders için hazırlanır arkadaşlar. Ona göre. Peki, geldim bil iste öğren arkadaşlarım. Bil iste öğren tekniği de öğrencilerimiz üzerinde kullandığımız çağdaş bir not tutma tekniğidir. Ve yine bireysel çalışmayı amaçlayan, bireysel çalışmayı isteyen bir öğretim tekniğidir arkadaşlarım. Ve bakın bir A4 kağıdıyla uyguladığımız bir öğretim tekniğidir. Bil iste öğren tekniği. Nasıl?
Bir A4 kağıdı veriyorsunuz arkadaşlarım. Bu A4 kağıdı 3'e bölmesini, 3 tane sütun oluşturmasını istiyorsunuz çocuklardan. Ve kağıdın ilk bölümüne öğrenci işlenecek konuyla ilgili ne bildiklerini yazmasını istiyorsunuz. Yani çocuk kağıdın ilk sütununa o konuyla ilgili arkadaşlarım neleri yazıyor? Bildiklerini yazıyor. Yani aslında siz ona ön bilgileri, o konuyla ilgili geçmişinden ne öğrendiğini bir not almasını istiyorsunuz. Bildikler yazıldıktan sonra arkadaşlarım kağıdın ikinci sütununa yani ortasına öğrenci öğrenmeyi amaçladığı, neyi öğrenmeyi amaçlıyorsa kağıdın ortasına bunu yazdırıyorsunuz. Yani öğrenmek istediklerini yazdırıyoruz arkadaşlarım ve sistemde onların bildiklerini ve istediklerini dikkate alarak arkadaşlarım o konuda öğretmenin çalışmalar ve etkinlikler yapmasını istiyorsunuz. Çalışmalar ve etkinlikler bittikten sonra da öğrenci kağıdın son bölümüne o konuyla artık sonuçta ne öğrenmişse kağıdın son bölümüne de canlar dikkat edin öğrendiklerini yazıyor ve sürecimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlarım. Yani öğrencinin bildiklerini, istediklerini ve öğrendiklerini yazdığı çağdaş bir not tutma tekniğidir ve sınavda karşınıza bazen bir liste öğren şeklinde de gelmeyebilir. Bildikleri İngilizce'de know diye yazılan know eyleminin arkadaşlarım ilk harfi. İstedikleri biliyorsunuz want dediğimiz W harfi ilk harfi. Öğrenmekse learn demektir. O da learn'ün L harfini aldığımızda bu tekniğe biz KWL tekniği olarak da karşımıza gelebiliyor. Dikkatli olmanızı istiyorum. Bildiklerini, istediklerini ve öğrendiklerini yazdıkları bir sistematik arkadaşlarım. Sınıf içinde uygulanan tekniklerden bir 26 tanesini derli toplu vermeye çalıştım. Bir 4 tane kaldı. O diğer 4'ünü sizlere anlatmak adına şimdilik vedalaşıyoruz arkadaşlarım.